Şöyle bir vlog pozu vereyim. <laughs> Vlog pozu. <laughs> Ares annesini uğraştırıyor.
Пойдет.
Tabii durunca daha rahat çekiliyor video ama durunca çocuklar durmuyor.
Мама, мама,
Atina. Tanıştırayım Monika. <laughs>
Да, да, да.
Evde otur otur karpuz gibi <laughs> olmuyor. Gerçi yeni taşındık biliyorsunuz. Ee, eşyaları yerleştirmemiz gerekiyor. İki hafta oldu ama Atina da yeni doğduğu için işte onunla da ilgileniyoruz. Yavaş yavaş yapıyoruz. Çıktığım evi de boyadım. Ee, ev sahibine söyledim, dedim bir kova boya getirin dedim. Boyalı geçmedim eve ama boyalı teslim edeyim istedim. Hani böyle iyice temiz olsun. Çünkü çocuklar da duvarları biraz kirletmişti. Böyle sorumluluk sahibi bir kiracı olarak şey, e, boyalı teslim <laughs> ediyorum ama, e, depozitoyu büyük ihtimalle alamayacağım. Çünkü eskimiş beyaz eşyalar bazıları bozuldu. Mesela, e, bir gün sigortalar atmıştı. O günden sonra klima çalışmadı. Ondan sonra başka ne çalışmadı? E, termosifon bozulmuştu. Ben şok ani su ısıtıcı aldım duşa. Onu bıraktım evde. E, çünkü termosifonun rezistansını sormuştum o zamanlar. Ani şok su ısıtıcıyla aynı fiyattı. O zaman dedim şok su ısıtıcı takayım, burada Kıbrıs'ta yeter. Onu taktım, onu da bıraktım ev sahibine ya da gelecek kiracıya. Başka e, klima bozuldu demiştim. Başka ne bozuldu? Termosifon bozuldu. <laughs> Yani başka ne bozuldu? Bir şey daha bozuldu da. Heh, buzdolabı. Buzdolabı da deep freeze kısmı soğutuyordu.
Арес.
E, aşağı kısmı soğutmuyordu.
Не, не, да, да.
E, zaten bu buzdolabının dışı da böyle paslandı. E, evde rutubet oluyordu. Ha, o rutubetler şeyler de tabii sağlığa zararlı. İyi ki çıktık o evden. E, küf. Küf oluyordu. Bu dış cephe de mi sorun nedir bilmiyorum.
Не, не.
Pencerelerimiz de hep açık olmasına rağmen bu dış cepheye bakan yerlerde yoğun küf oluyordu arkadaşlar. Hmm, o yüzden de buzdolabı da bayağı bir paslanmıştı zaten aldığım zaman da. Ya pastan bozulmaz herhalde de bozuldu işte. Ee, ev sahibiyle de bugün görüştüm. Sanıyorum ki depozitoyu iade vermeyecek yani. Öyle görünüyor. Ben de aramayacağım bir daha ya. Artık. Erzat Bey, verirseniz verirsiniz. <laughs> İstediğiniz kadar, gönlünüzden koptuğu kadar. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Ee, rahatsız etmeyen bir ev sahibiydi. Ama tabii köpekler geldikten sonra köpekler de havladığı için, diğer kiracılar da apartmandan şikayetçi olduğu için.
Мама.
Köpekler ne zaman havlıyordu? Sadece Ares.
Sadece biz, e, eve gelirken havlıyorlardı. Ama tabii biz eve gelirken havlıyorlardı da her giren apartmana her giren de mi havlıyorlardı orasını bilemiyoruz. Ama biz geldiğimizde havlıyorlardı apartmanın kapısını açtığımızda. Ee, böyle işte arkadaşlar. Şimdi yeni eve adapte olmaya çalışıyoruz. Ee, güzel, güzel. Böyle yeni evi de iyice bir yerleştireyim. Yeni evden vloglar çekerim, size gösteririm. Şimdi mutluyum. Çünkü mesela ben çocukken bahçeli evde büyümüştüm. Apartman dairesiydi ama apartmanın zemin katıydı. Büyük bir bahçemiz vardı. Bahçe güzel oluyor ya. Çocuklar için özellikle. Ama tabii apartmanda biz şeyden korkuyorduk. O apartman dokuz katlı bir apartmandı. Yukarıdan bir gün bir adaptör düşmüştü. <laughs> Betonu delmişti yani, normal bir adaptör düşünün. Eskiden büyüktü gerçi adaptörler. Ee, hani yukarıdan bir şey düşmesinden falan çok çekiniyorduk. O yüzden böyle e, çelik bahçe telleri var ya, onlardan çekiyorduk yukarı. Hani en azından belki durdururdu yani yukarıdan düşen bir şeyi. Öyle bir korku oluyordu insanın içinde bahçede oynarken yine de. Birazcık oluyordu yani yukarıdan bir şey düşer mi diye. Kaldı ki bakın Karataş'ta da ben bahçe katında oturuyordum. Bir alt katım da bahçe katıydı. Orası kodlu bir apartmandı böyle. Ee, bir alt kata ne düştü biliyor musunuz? Apartmanın köşe, balkon köşesi düştü. <laughs> Bir düştü, sanırsınız böyle bomba atıldı bir yerden yani. Güm diye bir şey. Tamam dedim, apartman, <laughs> apartman yıkıldı. <laughs> Ama bir balkonun köşesi düşmüş ya. Düşünsenize orada aşağıda ben olsa, Allah korusun olsan öldün. Zaten şey, o alt katın şeyini bu bir tane çatı koymuş, hani prefabrik çatı, hani onun altında oturuyorlardı. Onu falan <laughs> delmiş, yerde böyle meteor gibi çukur açabilirdi yani öyle. Bu apartmanlar vallahi hiç kontrol edilmiyor ha. Çürük mü, çürüdü mü, balkon köşeleri düşecek mi, birisinin üstüne düşer mi? Düştüğü zaman bile onarılmıyor. Yani böyle ya. Evlere şenlik. Bir kentsel dönüşüm falan beklemiştik İzmir'de ya da Türkiye'de. Kentsel dönüşüm de fiyasko. Apartmansal dönüşüm oldu yani. Adamın bir tane evi var, müstakil evi var. Mesela onu yıktırıyor, apartman yapıyor. Ben <laughs> ne anladım bu kentsel dönüşümden? Eski evler böyle mesela kat üstüne kat çıkılmış, kat üstüne kat çıkılmış. elli yıllık bina duruyor. Hiçbiri şey olmadı, yıkılmadı. Yerine ben şöyle bir şeyler bekliyordum. Yeni, yani şeyi, sokağı komple yenileyecekler yani. Böyle büyük projeler bekliyordum. Yani hani ne bileyim, eskiden kütüphaneler de vardı da artık kütüphane de kalmadı. Yani dijital kütüphaneye dönüldü bu çağda. Ama yine de insan böyle sessiz bir kütüphanede ders çalışabilmek istiyor. Yani kütüphane her zaman olmalı. Her neyse. Yani öyle bir yenilenmeli ki. Kütüphaneye nereden geldim? Koca, koca İzmir'de bile sayılı kütüphane var. <laughs> Sokakta bırak kütüphaneyi. Yani en azından araç park yeri olmalı. Ondan sonra Belki bir basket potası olmalı. Böyle bir kentsel dönüşüm bekliyordum. Hiçbir şey olmadı yani. Birkaç apartman bile yıkılıp yerine yenisi bile yapılmadı yani. <laughs> Yapılamıyor, yapamıyorlar. Herhalde e, memleketin gücü mü yok? E, gücü var bence. Kafası yok diyeceğim yani. O kafa yok. <laughs> Hakikaten o kafa yok. Ne var arkadaşlar ya? Yıkacaksın böyle komple sokaktaki yirmi tane otuz tane apartmanı. Proje yapacaksın. Diyeceksin ki tamam, size işte daire veriyorum. Dairenizi veriyorum ama bu sokak yıkılacak. elli altmış yaşında güvenli değil. Yıkılacak komple. Ondan sonra yeniden yapılacak. Diyelim ki oradaki apartmanların bazıları beş katlıdır, altı katlıdır. Ne yaparsın? on katlı yaparsın. Kalan beş katı da satarsın. Zaten İzmir'e her zaman talep var. Konut, konut talebi çok yüksek yani İzmir'de. Ona göre de kanalizasyonunu da ayarlarsın. Caddelerini de ayarlarsın, sokaklarını da ayarlarsın. Ama yani bırak İzmir'i, Türkiye'nin hiçbir yerinde ben başarılı bir kentsel dönüşüm duymadım, görmedim. Hatay'ı da zaten yeniden inşa süreci nasıl devam ediyor? Orayı da bilmiyoruz. Haber de alamıyoruz ya. <laughs> Hani haber veren kişiler de şimdi hiç buradan o konulara girmek istemiyorum, siyasete girmek istemiyorum ama görüyorsunuz yani Fatih Altaylı'yı yani. Hani konulara teğet geçen bir adamdı. Hani böyle derinlemesine girmiyordu siyasete ya da böyle biliyorum, hissediyorum yani söyleyemiyordu tam duygu <laughs> düşüncelerini. Ona rağmen şimdi adam içeride yani. Hani Levent Kırca'nın eleştirdiği bir adam yani düşünün. O bile içeride. <laughs> Hani hükümeti yakın olduğu için eleştirdiği bir adam. Zamanında düşünün Levent Kırca bilmiyorum içeri girmiş bir adam mıydı? Belki anca darbe zamanında belki girmiştir. O da hatırlamıyorum. Öyle bir şey bilmiyorum yani. Yoktu. Bildiğim kadarıyla. Hani Tarık Akan falan girmişti ama Levent Kırca'yı hatırlamıyorum. Düşünün o Levent Kırca falan özgürce eleştiriyordu ya olacak o kadar da hükümetleri. Düşünün <laughs> şimdi öyle bir imkan var mı? Ben bile bakın halktan bir kişi yüz kişi vloglarımı izliyor. Ben bile korkuyorum yani. Hani şu konuda hükümet, <laughs> hükümet başarısız demeyi. Bakın <laughs> söyleyemiyorum bile. Nasıl bir olay ya arkadaş. Şimdi Yılmaz Özdil de maşallah Yılmaz Özdil ama bir Yılmaz Özdil girmiyor içeri. <laughs> Dedim dilimi ısırayım bir de o da girsin, tamam bitti yani. Ondan sonra ne kalacak ki geriye? Kim kalacak izleyeceğimiz?
Ne diyeyim ya? <chuckles> İzleyeceğimiz, dinleyeceğimiz. Ben <clears throat> onu da fark ediyorum. Şimdi kişilere eğitim sadece yazılı, görs- eee, görsel olarak verilmemeli yani. Böyle sesli de verilmeli. Ben çünkü eee, hep böyle kitap okumak ya odaklanmış, eee, hani kitap okuyarak eğitimde başarılı olabileceğimi düşünen bir insandım. Ders kitapları en azından. Ama hâlbuki benim di- eee, dinleme yeteneğim çok kuvvetli. Yani dinlediğimi unutmuyorum. Derslere de giriyorum yani. Derslerde de çok şeyler öğreniyorum. Neden? Dinliyorum. Ama, eee, hep böyle kitaptan ders çalışmaya odaklanmıştım. O zamanlar böyle bu kadar şey de, eee işitsel o yayın organları da güçlü değildi tabii ben okurken. Yani eee, dinleyerek öğrenemiyorduk bir şeyleri yani. Şimdi YouTube var. Podcast'ler var. Çok kolay İngilizce öğrenilebiliyor mesela dinleyerek. Eee o zamanlar sadece böyle okumaya odaklandığım için disleksi falan yok. Yani okuyabiliyorum ama başarılı olamamıştım çok. Geçenlerde de şeyden bahsediyorum ya hani başarılı olmaktan, kitap okuyarak başarılı olmaktan, ya bırak kitap okumayı. Ya bir seramik döşemeyi öğrenemedim ya. O da içimde kaldı. Bir seramik ustası olsam zaten belki ekonomim iyi olurdu. <chuckles> Bu görüşürüz. Hadi baybay. Bugünlük bu kadar.